Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi ic'alni muqimas salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena efrigh aleyna sabran ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Hamd alemlerin Rabbi, Rahman, din gününün sahibi Allah'a selam ve salat, onun Resulü, son peygamber, dünya ve ahiret öncümüz, övüncümüz, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul ve Nebi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan razı olanların üzerine olsun. Biz yoktuk, Rabbimiz bizleri var etti, varlığından haberdar etti, bizleri kendisine kulluk edelim diye yarattı. Rabbimize hakkıyla kul, Resulüne hakkıyla ümmet, insanlığın kurtuluşuna vesile olacak, samimi, ihlaslı, gayretli müminlerden olabilmeyi Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müesser eylesin. Rabbimiz bize ve bizden önce imanlı bir şekilde bu dünyayı terk edenlere rahmetiyle muamele etsin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizi kendisinden başka hiç kimseye muhtaç etmesin. Şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim okunsun, amel edilsin diye indirilmiştir. Duvarlara asılsın, yan gelip yatılsın veya kulak ardı edilsin ya da özel gün ve gecelerde güzel sesli biri tarafından seslen-, seslendirilsin diye şüphesiz ki gönderilmemiştir. Şüphesiz ki Kur'an Hazreti Muhammed Mustafa'nın benliğinde bütün insanlığa gönderilmiştir ve kıyamete kadar geçerliliğini koruyacak tek kitaptır. Rabbimiz bizlere Kur'an'ı okumayı, anlamayı, Habibi Hazreti Muhammed Mustafa'nın İslam'ı yaşadığı gibi bize de İslam'ı yaşamayı ve yaşanması için mücadele etmeyi nasip ve müesser eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Allah Azze ve Celle geçmiş ümmetlerden bize örnekler verir. Hiç şüphesiz ki bunlardan bir tanesi üzerinde çok fazla tefekkür edilmesi gereken, düşünülmesi gereken, mümin olanların nasıl hareket etmesi gerektiğine dair Ashâb-ı Sebt veya günümüz tabiriyle anlattığımız cumartesi tatil yasağının çiğnenmesi hadisesidir. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Medyen şehrinde yaşayan bir topluluğun Allah'a yalvarması, yakarması için Davud Aleyhisselam'a yöneldiler. Halk dedi, peygamber, biz haftanın her günü çalışıyoruz. Sadece ve sadece istirahat edelim, ibadetle meşgul olalım. Onun haricinde dünyalık hiçbir iş yapmayalım. Bunun üzerine Rabbimiz Allah Azze ve Celle İsrail oğullarına cumartesiyi bayram kıldı. Cumartesiyi tatil kıldı. O gün onlara avlanmak yasaklandı. Onlar sahil kasabası oldukları için, sahilde yaşadıkları için, balıkçılıkla geçindiklerinden dolayı o gün Allah Azze ve Celle peygamberlerinin aracılığıyla o kavme cumartesi günü balık avına çıkmayı, balık yakalamayı yasakladı. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra bir de baktılar ki Cilve-i Rabbani, Rabbimizin imtihanı, Rabbimizin takdiri hafta için olmadığı kadar hafta sonu cumartesi fazla balık oluyordu. Bu sefer nefsini ilah edinenler, Allah'ın ayetlerini kulak ardı edenler, Allah'ın peygamberini yok saymak isteyenler veya ben bir şeyler yapıp bu balıkları yakalarım ama acaba el alem ne der diyenler çıkış yolları aramaya başladılar. Ve İblis bütün insanlığı kandıracağım diye yemin etti. İstiyor ki iblis bütün insan imansız bir şekilde bu dünya hayatını terk etsin. Eğer bunu başaramazsam bari imanları susuz kalsın. Ne demek bu? Namaz kılmasın, oruç tutmasın, gıybet dedikodu yapsın. Nerede Allah ve Resulünün razı olmadığı işler, hareketler varsa onlarla meşgul olsun. Ama şu da bir gerçek ki Rabbimiz buyurdu ki Allah'ın muhlis, samimi, ihlaslı, sadık kullarına şeytanın yapabileceği hiçbir şey yoktur. Şeytan onlara vesvese verdiğinde o Allah'ın mümin kulları hemen Allah'ı anarlar ve şeytan hemen orayı terk eder. Rabbim bizlere de ihlaslı müminlerden olabilmeyi nasip ve müesser eylesin. O gün cumartesi yasağını delmek isteyenler çeşitli yollar aradılar. Ama bir türlü buna cesaret edemediler. Ve bir gün içlerinden birinin aklına şöyle bir olay geldi. Biz cuma akşamından atalım, pazar sabahı da toplarız. Birisi bize cumartesi yasağını deliyorsunuz dediği zaman da deriz ki kardeşim cuma akşamı attık veya cumartesi attık ama bir tane balık avlamadık. Ne topluyorsak pazar günü topluyoruz dediler. İnsanlar bir anda kaos ortamında buldu kendini. Ve Biz zaten cumartesi toplamıyoruz diyerek cumartesi sabahı veya cuma akşamından attığı ağları pazar günü topladılar. Bir grup daha vardı ki bunlar neme lazımcılar. Bana ne? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyenler. Ben yapmadım ki. Halbuki Allah dostlarına soruyorlar. Behlül Dana'ya. Hocam kıyamet neden kopar? Neme lazım? Kıyamet neme lazımcılıktan kopar. Bana ne demekten kopar. Bir mümin asla bana ne diyemez. Bir Müslüman etrafında bir zulüm gördüğü zaman, bir haksızlık, bir yanlışlık gördüğü zaman sessiz kalamaz. Bana ne diyemez. Çünkü o mümin bilir ki o zarar gördükten sonra o zarar veren bana gelecek, bana zarar verecek, sevdiklerime zarar verecek. Tabii bir grup ağları pazar toplamaya başladı. Bir diğer grup da bana ne? Ben bunlardan zaten değilim, karışmıyorum, toplamıyorum, toplayanlara da destek olmuyorum. Bir grup ise yapmayın, etmeyin. Allah size bunu yasak kıldı ki siz istediniz Allah'tan bir gün dinlenelim, ibadet edelim diye. Allah da size cumartesiyi verdi. Şimdi siz niye bunu yapıyorsunuz? Niye Allah'a isyan ediyorsunuz? Niye Allah'ın peygamberini dinlemiyorsunuz dediler. Ve kıymetli Müslümanlarım, şunu hiçbir zaman unutmayın. İsrailoğulları, Yahudiler kendi çıkarlarına ters düşen peygamber olsa onu da ortadan kaldırırlar. İsrailoğulları kendi çıkarlarına ters düştükleri için Zekeriya aleyhisselam testereyle ikiye biçtiler. Yahya aleyhisselamın başını kestiler. Onlar kendi çıkarlarına kim ters çıkarsa onu ortadan kaldırmak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Ama azınlıkta olan bir grup yapmayın, etmeyin, bu yanlıştan vazgeçin dediler. Ne yaptılarsa söz dinletemediler. Ne yaptılarsa bu zulme engel olamadılar. Ve en nihayetinde o azınlık diğerleriyle aralarına duvar ördüler. Şehri ikiye böldüler. Biz sizin zulmünüze engel olamıyoruz. Bile, bilin ki biz sizden değiliz. Şehir ikiye bölündüğünde bir tarafta balık, balık için ağ atanlar ve bu yanlışa, bu zulme sessiz kalanlar. Diğer tarafta ise ayrışanlar. Biz ya Rabbi zalimlerden, hainlerden, kafirlerden, fasıklardan, münafıklardan değiliz diyenler.
Ayrıldılar. Ama bir sabah bir de baktı ki gün ışıdığında, güneş doğduğunda bir tarafta sessiz kalanlar ve o zulmü işleyenler maymuna dönmüştü, domuza dönmüştü. Allah onları lanetledi. Ama bir grup ise kurtuldu. Çünkü onlar zulme rıza göstermediler, zulümden yana olmadılar, asla haksızlığa talip olanlarla beraber olmadılar. Bu yüzden biz Müslümanlar olarak şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Rabbimizin gönderdiği son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın bize emaneti, davası, emanet olarak bıraktığı Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyesi biz görüyoruz, okuyoruz, anlıyoruz ki bize şunu söylüyor. Yeryüzünde sağ, sol, Kürt, Türk ayrımı değil. Bu mücadele hak, batıl mücadelesidir. Allah bizlere her daim hakkın tesisi için, batılın iptali için mücadele eden kullarından olabilmeyi nasip ve müesser eylesin. Yine İmam Beyhaki'nin Şuubul İman isimli eserinde yetmiş bin abid kul vardı. Gece gündüz ibadetle meşguldüler. Ama neme lazım dedikleri için orada Allah'a sövülürken, Allah'ın şeriatı ayaklar altına alınırken zulme rıza gösterenler, zulüm olduğunda sessiz kalanlar, zulüm yapıldığında bana ne diyenler helak oldu. Bir başka rivayette ise bir alimden bahsedilir. Öyle bir amel işliyor ki peygamber gibi ameli var. Ama helak başladığında ondan başladı. Niye? Allah'ın dinine sövülürken, Allah'ın ismi kötülenirken onun yüzü dahi ekşimedi. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in üçte biri kıssalardan oluşmaktadır. Bu kıssalar bize bu hatalara düşmeyin, bu yanlışları yapmayın, aynılarına karşılaşacaksınız. Sakın siz de helak olanlardan biri olmayın. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan bahseder. Hazreti Hud Aleyhisselam'dan bahseder. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bahseder. Hazreti İsa'dan bahseder. Bu ne demek? O peygamberlerin, ümmetlerin karşılaştıklarıyla bu ümmet de karşılaşacak. O halde kıymetli Müslümanlar, bizler söz dinleyenlerden olalım. Çünkü söz dinlersek dağları aşarız, söz dinlemezsek Allah muhafaza düz yolda şaşarız. Bu yüzden Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinin iki yüzüncü ayeti kerimesinde buyuruyorlar ki: ey iman edenler, sabredin, sabır yarışında düşmanlarınızı geçin. Sabredin, sabredenlerle beraber olun. Sabredenlerle beraber sırat-ı mustakim üzerine olan müminlerden biri de siz olun. Elbette ki Rabbimiz yine Bakara suresinin yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde buyuruyor ki sizi korku ile, açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele Resulüm. Allah'ın sabredip kazanan kullarından biri olmayı Rabbimiz bizlere nasip etsin. Rabbimizin o müjdelediği, muştuladığı, cennet vaat ettiği kullarından biri olmayı Allah bizlere nasip etsin. Şüphesiz ki yine Zümer suresinin onuncu ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyuruyor ki sabredenlere, felaketlere karşı dişlerini sıkıp göğüs gerenlere mükafatları hesapsız bir şekilde ödenecektir. Allah'tan daha Rahman, daha Rahim, daha Gafur, daha Gaffar hiç kimse yoktur. Allah dilediğini hesapsız rızıklandırır. Bütün mesele söz dinleyenlerden biri olabilmek. Söz dinleyip Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'sının İslam'ı yaşadığı gibi yaşayabilmek, sahabenin ayak izini takip edebilmektir bütün mesele. Bu yüzden bizler ne olursa olsun sabredip kendisine yapılan, yapılan kötülüğü bağışlayan işi işte budur. Benimseyen, benimsenmeye değer işlerden biri de budur. Sabredeceğiz. Sebat edeceğiz. Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'sının ayak izini takip eden sahabe gibi biz de ayak izlerini takip edeceğiz. Ve o zaman göreceğiz ki Allah'ın yardımı çok yakın zamanda bizimle beraber olacak. Nitekim Muhammed suresinde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu in tansurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Ey iman edenler! Kulak kabartıyoruz. Buyur ya Rabbi. Çünkü eğer Rabbi gelecek, ya bir şey yapmamız istenecek ya da bir şeyden sakınmamız emredilecek. Ve Rabbimiz buyuruyor ki eğer siz benim dinime yardım ederseniz ben de sizin ayaklarınızı bu davada sabit kılarım. O zaman hiç kimse size zarar veremez. Niye Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Musab İbni Umeyr ve diğerleri en sert kasırga zaman dilimlerinde ayakları milim olsun oynamadı? Çünkü onlar Allah'a söz verdi, Resulüne itaat etti. Allah ne emrettiyse, Resulü Hazreti Muhammed Mustafa nasıl hareket ettiyse onlar da Öyle hareket etti. Bu yüzden yine Muhammed Suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, içinizdeki mücahitlerle sabredenleri ortaya çıkarıncaya kadar elbette onları deneyeceğiz, imtihan edeceğiz. Bu imtihan dünyası. Hiç kimse dünyada cennet haya-, hayatı hayal etmesin. Çünkü cennet hiçbir sıkıntının olmadığı, hiçbir endişenin bulunmadığı bir meclistir, bir mekandır. Hadis-i Kutsi'de Allah Resulü'nün diliyle Rabbimiz buyuruyor ki, ben razı olduğum kullarım için o kadar güzel nimetler hazırladım ki hiçbir göz görmedi, hiçbir kulak işitmedi, hiçbir canlının aklına, hayaline, kalbine doğmayan nimetlerdir. Allah bizlere de cennete girebilmeyi, Cemalullah'ı seyredebilmeyi nasip ve müesser eylesin. Yine bir başka ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, ey iman edenler, başınıza gelecek olan her şeye sabretmekle ve namaz kılmakla Allah'tan yardım isteyin. Allah sabredenlerle beraberdir. Rabbim bizlere sabreden kullarından olmayı, sabredenlerle beraber olmayı nasip ve müesser eylesin. Rabbim bizleri hakka hak bilip hakka yönelen, batılı batıl bilip batıldan sakınan, sakındıran kullarından olmayı nasip eylesin. Rabbim imanlı bir şekilde bu dünya hayatını terk eden bütün müminlere rahmetiyle muamele etsin. Bizden dua bekleyenlerin kalplerinde ne varsa Rabbim kalplerinde olanı, haklarında hayırlı, haklarında hayırlı olanı ise gönüllerinde razı eylesin. Özellikle bugün benden dua bekleyen, ismini zikretmemi isteyen Aslan Aslanbaş abimize de Rabbim dünya ve ahiret saadeti nasip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin vel akibetu lil muttakin ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
Yayını durdur.